Seni tanıyalım.
Merhabalar, adım SELAHATTİN EFE YILMAZ. Denizli İdman Yurdu oyuncusuyum. U14'te sağ kanat mevkisinde oynuyorum.
Evet, geçen hafta deplasmana gittiniz Burdur'a, Burdur'dan galibiyetle döndünüz. O maçta büyük sormak istersin.
Gayet güzel oynadık. Sonlarda biraz zorlandık. Bu hafta da Hurma Spor'la oynayacağız. İnşallah yeneceğiz.
Evet, o maç hazırlıkları nasıl geçiyor Hurma Spor maçı?
Maç hazırlıkları gayet iyi geçiyor. Kendimizi hazır buluyoruz. Böyle.
Hedef ne olacak o maçta?
Hedefimiz tabii ki de galibiyet olacak. Atabildiğimiz kadar atmaya çalışacağız.
Senin hedefin ne ileride?
Hedefim inşallah milli takımda oynamak.
Örnek aldığın futbolcu var mı?
Örnek aldığım futbolcu Ferdi Kadıoğlu diyebilirim.
Peki, teşekkürler, başarılar.
Bir şey değil.